Hobi Beceri Edindirme Kurs Merkezlerinden ben el sanatları eğitmeni Nevruz Çalışal. Bugün sizlerle böyle bir duvar süsü, makromeden duvar süsü yapacağız. Aşamalarını göstereceğim. Bizi takipte kalın. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, iki metre boyunda ip kestik. İplerimizi ikişer ikişer taktık. Kare düğüm çalıştık, kare düğüm çalıştık. Şimdi yine tekrar hatırlatmak amaçlı bir kare düğüm çalışıyoruz. Bu kare düğümlerimiz çalıştıktan sonra ikisini dışarıda bırakıyoruz. İkisini de buradan alarak tekrar bir kare düğüm çalışıyoruz. Burayla da direkt burayı eşit olmasına bakıyoruz. Ve tekrar iki tarafı da alarak bir kare düğüm daha çalışıyoruz. Şimdi düğümlerimiz bitti. Buralara ip takacağız. İplerimizin boyları bir kırk beş. Ee, bir kırk beş, on beşer on beşer sığdıracağız. İlmeklerimizi attık. on beş, on bir, on bir, on beş. bir metre kırk beş santim iplerimizi kestik. Şimdi sarmal düğüm yapıyoruz. Her ipimizi sırasıyla. Bu ipimiz tam ortaya gelene kadar. Diğer taraftan da yine uçtan başlayacağız. Yine burada birleştireceğiz.
Baklavalarımızı yaptık önceden. Burasını yap-, yapım aşamasını göstereceğim size. dört dört ayırdık. Verev alarak ikişer ikişer düğümlerimizi atıyoruz. Şimdi diğer karşı tarafınkini yapıyoruz. Şimdi diğer tarafını yapıyoruz ve bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi dört tane düğümlerimizi attık. Şimdi verev sarmal düğümden aynısı karşı tarafa da yapacağız. üç tane ipimizi attık. Bir tane düğümümüzü attık. Çaprazlamasına verev olarak sarmal düğümlerimizi yapıyoruz.
Şimdi böyle yapacağız. Bu taraf. İki tarafı da bitirdik. Şimdi birleştirmeye geldi sıra. Düğümümüzü bağladık, birleştirdik. Şimdi bu teknikte çalışacağız. Dört tane ip atıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi karşı tarafını sarıyoruz. İpler uzun olunca biraz zorluk çekiyoruz ama şimdi şimdi bu tarafını yapıyoruz. Birleştiriyoruz baklavayı, dilimini. İki düğümümüzü attık. Direktman çapraz olarak aşağı doğru iniyoruz. Bakın direkt aşağı doğru indim. Şimdi hemen buradan başlıyorum.
Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Dü- birleştirdik düğümlerimizi. Şimdi her iki tarafı da bitti. İp keserek püskül yapıyoruz. Püskül yapacağız. Her yere üçer tane püskül yaparak. Sonra buradan buraya ip bağlayacağız. Buraya püskül yapacağız. Her tarafını püskülle e, bitireceğiz. Son bir aşamamız kalacak. En son püskülü, püskül yaprak yapacağız buraya. Püsküllerimizi başladık yapma. Burada ip attık. Bir on on iki tane kadar püskül yaptık. Devam ediyoruz. Buranın püsküllü yapımını. Püskülden sonra orta kısma yaprak yapımını yapacağız. Püsküllerimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi orta bölüme yaprak yapacağız. Şimdi püskül yaprak yapacağız. İkinci dersimizde püskül yaprak yapmayı göstermiştim. İpimizi attık. İplerimizi kestik. Ve birbirinden geçirerek duvarda çok zor olduğu için yapamadım. Biraz masada daha iyi olacağını düşünerek çok büyük bir yaprak yapmayacağız. Bitirdikten sonra kesmesini, taramasını yapacağız.
yedi tane olarak düşündüm. Yeterli olacağını. Şu anda beş tane ipimizi takmış olduk. Son ipimizi takacağız. Ve duvar süsümüz artık tarama işleminden sonra bitmiş olacak.
Yine bir duvar süsü. Burada kare düğümler çalıştık, sarmal düğüm çalıştık. Baklava tarzında sarmal düğümler çalıştık ve püskül çalıştık. Bizi takipte kalın. İyi seyirler diliyorum.